Konut kredisi bekleyenler, konut kampanyasının çıkmasını bekleyenler, konut alacaklar, konut satacaklar. Üzücü haberler peş peşe gelmeye devam ediyor. Çünkü bu haftada herhangi bir konut kampanyası ile ilgili gelişme olmadı. Konut kampanyası ile ilgili adeta ağızları bıçak açmıyor. Bugün kabine toplantısı vardı ve kabine toplantısından da konut kampanyası, konutlarla ilgili herhangi bir açıklama gelmedi. Bunu söyleyelim. Kabine toplantısında emeklilere müjde geldi arkadaşlar ve emeklilerin maaşlarını yedi bin beş yüz liradan en düşük emekli maaşını on bin lira yaptığını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıkladı. Ve en düşük emekli maaşı şu anda on bin liraya yükseldi. on bin lira ve üzerinde yedi bin beş yüz iki bin beş yüz lira zam geldi ve on bin liraya yükselmiş oldu. Tabii ki emekliler ev alabiliyor mu? Emekliler konut alabiliyor mu? Emekliler kirada ne, ne şekilde yaşayabiliyor? Kirasını ödeyebiliyor mu? Tabii ki de bunlar da birçok soru işaretiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Konut kredilerinde herhangi bir aslında artış yok. Şu anda iki seksen dokuz ve üç altmış dokuza kadar devam ediyor konut kredileri. Konut kredisinden ziyade kredinin miktarıyla alakalı sıkıntılar var. Eğer şu anda iki milyon T L ve üstünde ya da bir buçuk milyon T L gibi konut kredisi kullanabilen arkadaşlarımız varsa mutlaka yorumlara yorum yapsınlar. Yakın zamanda iki milyon T L, bir milyon T L, bir buçuk milyon T L konut kredisi kullanan, kullanan var mı? Çok merak ediyorum. Bu haftaki videomuzda yorum kısmında bunu değerlendirelim. Konut kredisine ulaşım ne durumda şu anda? Yani konut kredileri kullanılabiliyor mu? Konut kredilerinde gelişmeler nedir? Benim yaptığım araştırmalarda birçok emlakçıyla görüşüyorum, emlakçılarla görüşüyorum. Denemeler yapıyoruz ama çok fazla sanki açık değil gibi gözüküyor. Varsa yüksek bedellerde konut kredisi şu anda kullanabilen arkadaşlarımız yorumlar kısmına yazabilirler ama şunu da istiyorum. Faiz oranını da mutlaka belirtin. Yani ne kadar işte iki milyon şu faizden çektim derseniz bizim için de aydınlatıcı bilgiler olmuş olacak. Evet, ev fiyatlarında da konut fiyatlarında da bu hafta aslında devam eden yatay seyir sürüyor. Endeksa verilerine baktığımız zaman Aralık ayı verileri bu arada Endeksa'da açıklandı. Genel olarak çok böyle inanılmaz elzem artışlar yok. yüzde onluk böyle hafif. Zaten daha önceki videolarımda da söylemiştim. Yeni yılla itibaren ufak tefek artışlar mutlaka olacaktır. Çünkü yeni yıl itibariyle asgari ücrete gelen zam ve genel anlamda enflasyondaki hafif artış konut fiyatlarına aslında yansıdı. Ufak ufak artışlar var. Ama hala ilanlarda fiyat düşürenler, satamayanlar, acil satmak durumunda kalanlar hala fiyat düşürmeye devam ediyorlar. Ama birçok yorumcudan gelen yorumlarda da Nisan ayından sonra bir artış olabilir, bir patlama olabilir fiyatlarda gibi açıklamalar da var ama kim alacak? Evet, kim alacak? Asıl soru bu. Yani evi şu anda kim alabilecek? Alabilecek güçte olan e, ne kadar insanımız var? İşte elinde avucunda nakiti olan ya da gidip işte şu anda iki milyon üç milyon T L kredi kullanabilecek güçte insanlar var mı? Ülkenin yüzde kaçı bu seviyelerde? Buna bakmak lazım. Tabii ki metropol şehirlerde mutlaka vardır ama taşrada, kırsalda çok fazla olabileceğini düşünmüyorum. Ama Türkiye'de de yapılan araştırmalarda biliyorsunuz yüzde altmışının neredeyse kendi konutu var gibi, işte anneden babadan kalma ya da bu şekilde devam eden. Ama kirada oturan da çok ciddi oranda insanlarımız, halkımız var. Piyasalara gelirsek piyasalarda da yatay seyir devam ediyor. Ben bu video çarşamba günü yayınlanıyor biliyorsunuz. Çarşamba itibariyle yine dolar, altın ve diğer enstrümanlarda çok fazla böyle artışlar yok ama normal yatay seyrine devam ediyor. Dolar artık otuz liralık o kritik eşiği aştı ve yukarı doğru ivmesine devam ediyor ama dediğim gibi bir seviye var, bir tutulma var gibi duruyor ama bu nereye kadar devam eder? Bunu hep hep birlikte izleyeceğiz. Evet, bu haftada birçok ilanları inceledim, ilanlara baktım ve kendi yaşadığım bölgede de ilanları inceliyorum, konut ilanlarını. Ancak bir ilan gördüm ki yan tarafa da koyacağım bunu. Yani hem bölgesi bakımından, hem ederi bakımından, hem içi bakımından, hem fiyatı bakımından ederinin çok üzerinde konulmuş. Yani normalde metrekaresi on beş bin T L oluyor Endeksa'da ama dairenin yüz metrekarelik bir daire ya da yüz yirmi metrekarelik bir daire bile desek bir milyon sekiz yüz bin, bir milyon dokuz yüz bin bandında olması gereken bir fiyatın üç milyon iki yüz bin T L'ye konduğunu gördüm. İlana mesaj yazdım, dedim ki yani bunun bu fiyatta olması mümkün değil. Zaten ilanı veren bir emlakçı, çok net gözüküyor. Emlakçının bana yorumu da mal sahibi bu şekilde koymamı istedi. Bu fiyattan satacakmış. Tabii ki saygımız sonsuz, serbest piyasa. Ama normalde o bölgede bir milyon sekiz yüz bin, bir milyon beş yüz binken daireler, yani gidip de bu dairenin fiyatını üç milyon iki yüz bin liraya koymak çok da mantıklı değil. O yüzden bu şekilde de fiyatların yükseldiğini görebiliyoruz. Bu şekilde yükselten arkadaşlar varsa fırsat daire yazmış bir de. Bana göre fırsat daire değil, bunlar fırsatçı daireler. Fırsatçı daireler de böyle yukarılarda oluyor. Evet, konut kampanyası ile ilgili bekleyen arkadaşlarımız da vardı. Geçen hafta ben aslında üzücü haberi vermiştim. Yani pek böyle gelecek gibi durmuyor konut kampanyası. Özellikle e, Cevdet Yılmaz'ın yaptığı, en son yaptığı bir toplantı vardı. O toplantı sonrası çıkan haberler. İşte en son yaptığı açıklama yirmi Kasım'da yaptığı bir açıklama vardı. Bu açıklamada da yine konut kampanyası ile ilgili yani yapacağız gibilerinden konuşup da işte şu anda herhangi bir çalışmanın yapılmaması, konut almaya çalışanlar, insanların mücadeleleri burada çok net gözüküyor. Ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar, bankalara gidiyorlar, ev bulmaya çalışıyorlar. Şöyle düşünün, maaşlarının çok çok katı, yüksek katı kredi yüklerinin altına girmeye çalışıyorlar. Gerçekten de mal almak için çok zor bir dönemdeyiz. Mal satmak için de çok zor bir dönemden geçiyoruz. Yani piyasanın böyle çok fazla hareketli olmadığı, bankalar bütün gün arıyorlar, telefonlar susmuyor, kredi verelim, kredi verelim, kredi verelim. Gerçekten banka hareketliliği de çok. Ben uzun süredir bu kadar bankalardan arandığımı hatırlamıyorum. Yani her banka, işte isim vermeyeceğim, birçok banka her gün her saat şu kadar verelim, bu kadar kredi ister misiniz, kredi kartı ister misiniz, taksitli nakit avans ister misiniz, onu ister misiniz? Telefonlar susmuyor yani. Bütün gün bankalardan gelen telefonlar. Yani birçok insan da şu anda bence bundan müzdarip. Yani öyle bir dönemden geçiyoruz ki bankalar demek ki veremiyor, para satamıyor bu dönemde. Çok fazla insanlar krediye yönelmiyor. İşte sıkılaşma politikasından dolayı.
Böyle bir durum söz konusu. Bu dönem gerçekten ekstrem bir dönem. Geçen yıl biliyorsunuz bol bol dağıttılar, para dağıttılar, para her taraf bolluktu, para çoktu, riske girenler, kredi çekenler karlı çıktı. Şu anda belki de üç bin beş bin T L'lik çok böyle e, komik rakamlar kredi ödeyip ev alanlar oldu. O dönemde sıkışıp evini satıp zor durumda kalan bir sürü milyonlarca insan oldu ve orada biliyorsunuz bir bana göre servet transferi, transferleri yaşandı. Bir taraf fakirleşirken bir taraf servetine servet kattı. Çok zengin oldu, malına mal kattı ve inanılmaz seviyelere geldi. Ama bir tarafta çok zor durumda kaldı. O yüzden çok ekstrem bir durumdan geçiyoruz şu anda. Şu anda malla ilgili, yani alımla ilgili gerçekten sıkıntılar var. İşsizlikte bana göre bir artış var. Bunu da gözlemliyorum. Yani halktan ve piyasadan gözlemliyorum. Özellikle asgari ücret artışından sonra işsizlik oranlarında bence bir artış oldu. Yani genel olarak piyasada bu gözlemlenebiliyor. Evet, iş arayana, iş yapana her iş var. Çalışana her iş var. İş yapana her iş var ama genel anlamda da işsizlikte bence piyasada böyle işsiz insanları daha fazla görmeye başlayacağız gibi gözüküyor. Bu faiz oranlarından bu şekilde devam ederse. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Ekmek elden su gölden. Yatırıyorsunuz bir milyon, alıyorsunuz beş yüz bin. Yani yüzde elli fıstık yani. Fıstık gibi para. Yatırıyorsunuz iki milyon, alıyorsunuz bir milyon. Yani müthiş paralar. doksan bin T L'ler, seksen bin T L'ler aylık. Asgari ücret on yedi bin T L iken bu kadar parayı bankaya yatırıp müthiş faizler, faizle para kazanılıyor şu anda yani. İnsanlar neden çalışsın değil mi? Bazı çalışmayan insanlar var yani. Bundan geçinen şu anda insanlar mutlaka vardır. Ama ne oluyor? Şimdi gidip adam bir ev alacak, iki milyon yatıracak. E ne olacak? Verecek on bin liraya kiraya. Adam verecek mi? Kiracıyla uğraş. Parayı vermez, çıkarmaz. Niye ev alsın adam abi? Bu dönemde niye ev alsın? Almıyor işte adam. E ne var? Arsası var, yatırım. İçi var, yatırım. Belki onu düşünüyor olabilir. Ben de size soruyorum yani. Sizin şimdi ne dedik biz geçen hafta? beş milyon parası olan ne alır? Bizim, evet benim takipçilerim, biz malcıyız, evciyiz, problem yok. Biz eve bakıyoruz. Mal almak için, satın almak için uğraşıyoruz. Benim takipçilerim geneli böyle. Çünkü o zaman yüzde altmış beşe otuz beş çıktı. beş milyonun gitti, biz ev alırız dediler. Çünkü geleceğe dönük düşünüyor adam. Bu dönem için düşünmüyor. Kısa vadede evet getirecek ama şöyle de bir durum var. yüzde elli faiz alacaksın ama enflasyon ya yüzde yetmiş çıkarsa ne olacak? Senin yüzde yirmilik paran buhar oldu. O yüzden de burada baktığımız zaman daha mantıklı yatırım o şekilde gözüküyor. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Çarşamba akşamları sizlerle birlikte oluyorum. Bir sonraki videom cumartesi günü saat beşte gelecek ve sizlerle birlikte olacağım. Beni izlemeye, beni dinlemeye devam edin. Kanalıma mutlaka abone olun. Çok daha güzel içerikler, çok daha güzel videolarla sizlerle birlikte olacağım. Hepinize iyi günler diliyorum.